Kaçaklar arar, müfreze dağı sarar, dağda kaçaklar arar, geçit vermez kayalar.
Valla ters döndü amına koy.
Hızlan be Halil İbrahim, hızlan be Halil İbrahim.
Hızlan amına. La kıvırcık saçlarına.
<laughs>
Bir adam.
Polis departmanı müdahale.
Ya biz bahis yaptık ona nasıl?
Polis bey. Ama ben kaç. Ya! Kaç! Sık lan!
Kaçmayın.
Lan! Al onu. Basamaz.
Burada para yapıyoruz muhabbeti olmaz. Biraz sessiz konuşuyorum. Alçalt sesini sen de.
Ben de sessiz konuşuyorum zaten.
Senin ananı sikerim ama şimdi. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Ananı götten sikeyim, ananı sikeyim. Ah! Orospu çocuğu sen ha?
Oo Sebo abi yaş 56 ama.
Sen bir de beni yatakta göreceksin oğlum. Şu kanlı karıyı alacağım büyük ihtimal.
Evet iyiyiz. Bizim çocuklarlayız şimdi ya. Aşkım ben biraz geç geleceğim eve. Çocuğa iyi bak.
Ya yapma Sercan, beni Isaac sikecek. Hadi Sercan ne olur eve gel. Olur hastanede odada benim bana yardım et Sercan ne olur. Sercan ne olursun.
Tamam aşkım, geleceğim birazdan. Görüşmek üzere, bay bay.
Git.
Sapık değilim, sapık
Bakar mısın?
Dayı şu sapı alsana bir şey.
Gel bırakın
bir çağırsana, bir çağır. Ben sapık falan değilim
tamam, rahatsız abicim, rahatsız oluyorsa şey yapmayın.
Ne oluyor?
Bak sohbetimiz bölündü, rahatsız oldum şu an.
Sapık diyor, sapık diyor ya.
Ya tartışmayın, ne yapıyorsunuz?
Abi ben sapık değilim ki ya.
Şu sapı alsana dayı ya.
Sohbetim bölündü beyler.
abi Niye sapık diyorsun, niye?
Ves gel gel.
Uzatmayın arkadaşlar.
Gel,
Bana boş boş sapık deme bak.
Ben sapık görüyorum seni.
Arkadaşlar
Ben senden rahatsız oluyorum.
Seni döverim.
Ay yaparsın, ben senden rahatsız oluyorum.
Uzatmayın. Hayır öyle bir şey olmayacak.
Ves gel gel. O burada olmaz gel.
Abi bana boş boş Damga vuruyor, sapık diyor ya.
hiçbir yerde olmaz.
Hayır öyle bir şey olmayacak.
Bak, Aa, gazoz kafanda ne diyorsun?
uzatmayın. Beyler.
Gazoz kafanı
Ne oluyor ya?
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar.
Yapmayın yapmayın beyler.
Oğlum döverim seni ha.
Sen beni tanımıyor musun sapık diyorsun göt.
Sen beni tanıyor musun lan?
Dostum arkadaşının koluna gidip gider misin lütfen?
Toprak gel, toprak boş ver.
Konuşalım ya.
Ya.
Sapık ya, ben bunu konuşuyorum.
Aynen burası UFC'ye yazdı şu an. Ya ağzına vurursam
Teke tek 80 yaş kavgası.
Benim yaşıma aldanma yalnız. Seni 3 kere kaldırır, 2 kere tutarım.
Emekli kavgası.
Yok yok. Ben uğraşamam şu an. Ölürsem ölürse benim adım kirlenir. Ben şu an gayet güzel paralar kazanıyorum.
Dikkat et de yandan kaymasınlar aslan.
Korktu.
Dönüyor arkasını gidiyor bir de triplere bak amına.
Giydiği kıyafete bak. Utanmaz. Orospu.
Hadi dayı bir şeyler yapalım.
Ha ben bak şarkı
Yaşlı kavgası fena amına.
Cücü sen de bana böyle laf ettiriyorsun. Senin de kalıbını sikeyim.
Abi yaşlı kavgası, adam da yaşlı, sen de ne yapacağız ya?
Ben bunu döveceğim ya. Gel arkaya seni bir döveceğim. Seninle bir kapışalım ya. Senin amına koyacağım.
Araba var, araba var, atlayın, araba var, araba var.
Senin amına koyacağım. Yürü bir arabada gel amına koyayım.
Amına koyayım, sokak muhabirindeki kavgalar gibi yaşlı kavgası.
Gel amına koyayım gel. Gel hadi.
Aha.
Oğlum amına koyarım la öyle şey bıçak çekmek ne la?
Yok, gel yumruk yumruğa gel gel hadi.
Gel la amına koydumun oğlu seni gel. Tomarını
Dayı dayak.
Evet bekliyoruz.
Ne kadar oldu bu hayata geleli söyle. Ne olacaksın büyüyünce diye sorulan sorular tarihi oldu. Ama senin kafan hala dolu. İşte benim, işte senin, işte onun diye paylaşıyorsun hayatı. 3 kuruş sevginle ne? O da mı aldattı seni be? Ne kaldı geriye? Bak sen ne yazık ki klasik bir tablosun dostum. Ne yaparsan yap boşsun. Tamam okumuşsun ama yetmez. Sadece bununla dertler bitmez. Çıkacaksın kabuğundan, bunalımdan, kurtaracaksın kendini. Evet. Ne oldu?
Çok güzel.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun ya, sağ olun. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Evet, evet.
Yumruk manyağı yapacakmışsınız bir daha belirtir misiniz?
Yok abi öyle bir şey demedik ya. Kim
Öyle bir şey demedik ya.
Kim dedi ya?
Dostum.
Abi biz öyle bir şey hatırlamıyoruz demedik.
Madem beğenmedin, hadi lütfen işine gider misin? Şu an rahatsız oluyorum senden. Lütfen. Bak senden rica
Ben sizin mekanınızdan dışarı çıktığımıza göre bence Biz burada kendi arkadaş grubumuzda konuşabiliriz.
Evet. Tamam.
Yarrağı yedik.
Anasını sikeyim. Ben burada yarrağı yedik.
Anamızı siker benim.
Güzel bir olay.
Yarrağı yedik amına koyayım.
Pedro beni kucaklıyorsa dayı orada kalır. O adam motoruna dokunursa anamızı sikerim.
Anamızı sikerler, motora dokunursak var ya onları en önemli şey motor.
Sikerler.
<laughs> Bizi var götten karalırlar kaçın.
Bak bu salak da çekiyor.
Oğlum gel lan buraya, gel gel. Seni bırakacağım bak ha.
Jantını deldim lan, şeyin tekerleğini de deldim.
Dayı bizi
Amımıza koyacaklar.
Anasını kim dayı geliyor, Allah çarpsın geliyor.
Harbi mi dersin? Harbi mi?
Kaç
Ki bize şase numarasından işlem yaparlar dedi. Biz de dedik ki tamam. Galeriden daha yeni aldım.
İyi hayırlı olsun ya. Şimdilik sizi uyarmakla kalacağım ama lütfen dikkat edin. Bir de kask olmayan Aman!
Çok teşekkür ederim. Birazcık şimdi.
Aman!
Yani yarım kask kullanmamız lazım.
Temirim geliyor mu size de?
Ne oldu?
Şehrin amına koydum. Efendim durun gitmeyin.
Yok yok, onlar kod 12 problem yok.
Wow!
Şefim iyi misiniz? Sıkıntı mı var?
Space'le ilgili sıkıntı var da.
Şefim.
Ananı sikeyim. Hemen kusura bakma.
Adam olmayan bir yere anahtar nasıl girebilirim?
Tamam o zaman. Tamam şöyle dolap, şu buzdolabının önünde ne olduğunu bana söyler misiniz?
Ne bileyim ben
Hayır ben benim evim olduğu için ben biliyorum. Sizin evinizi söyleyin.
Odamdan çıkın.
Tamam gelin bakalım sizin odanızda böyle bir şey var mı? Gelin. Size ben o zaman dava açıyorum. Haneye tecavüz ve adam yaralamadan.
Amına koyayım bu ne?
Avukat Sercan İyi Adam'la görüşüyorsunuz. Maalesef.
Bakın burası benim odam.
Cinayetten yargılanacaksınız. Sercan İyi Adam. İyi Adam bürosundan geliyor.
Ya ne demek cinayetten yargılanacaksınız? Benim odam.
Buradan ne yap? Dediğim gibi Sercan İyi Adam, tekrardan memnun oldum tanıştığıma. Gördüğünüz üzere kabul edilebilir durum. Ah! Hamburgeriniz var mı acaba? Midem kazınıyor.
Lan aracın çalındı İsmet. Lan İsmet araban nerede?
Abi hepinizin ananızı sikeyim tamam mı? Hepinizin anasını karısını sikeyim tamam mı? Hepinizin ölmüşlerini tamam mı?
Kim çaldı oğlum? Bize niye sövüyorsun oğlum?
Hepinizin ölmüşlerini
Ananı sikerim, biz yaptık öldürürüm. Arabanı kim çaldı?
Arabanı çaldılar bize sövüyorum bak.
Hepinizin ölmüşlerini dirilteyim böyle. Siktirin gidin sizin gibi ailenin anasını götürün.
Ne oldu oğlum arabana ne oldu?
Ne oldu oğlum?
Nerede bu yatırım?
Yatıyor işte, yatırım gibi oğlum.
Lan adam ezildi lan. Abo! Durdur! Durdur arabayı.
Bekle.
Amına kodumun adamı.
Arkadaşlar şu otobüsün önünden mi çekelim lütfen?
Lan hadi, lan lan durun. Devam bas.
Devam devam
devam.
Adam öldü.
Hep birlikte bütün arabalar girse gideriz.
Memati.
Gidiyorum.
Gidiyoruz.
Yoksa senin
daireyi geçireceğiz senin ananı amına koyarım. Amına kodum çocuğu.
Bir tane de ben vurayım.
Amına kodum kaçma la. Kaçma. Gel buraya.
Gel, amına kodum çocuğu. Hop.
Abo. Dayıyla var ya matrak geçiyorlar.
Delay var dayı.
Bize vuracak amına. Lan.
Ulan gel lan kaçma. Amına kodum kaçma la.
Videoya çekin dayıyla matrak geçiyorlar diye.
Oyun hamuru gibi amına kodumun pezevengi. Bir oradan bir oraya zıplıyor. Amına sikeyim.
Taş çek geçiyorlar kaç yaşında adamlar.
Amına kodum ha. Amını siktiğim. Ense tokadına vurur bayıltırım seni. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım.
Malik gruba yazıyorlar.
Ha evet baktım.
Şöyle, 1000 dolar bir para cezanız var. %30 indirimle 700 dolar olacak. Bir de aracınızın çekilmesi lazım, haberiniz olsun.
Dostum dom alalım sik amına koyayım.
Maalesef kurallar böyle, bizim koyduğumuz bir kural değil bu.
Kim koyuyor bunu amına koyayım ya?
Arabanın evran alayım. Arabanın evranı alsın Malik.
Alıyorum abi. Bir saniye şöyle. Şöyle gelirseniz yanıma evrağı vereyim. Şöyle alırsanız. Orası bu çocuğu. Dom alalım sik amına koyayım.
Zenci dedin bana gel bunlar zenci dedi bana gideceğiz sikeceğiz onları ha dedin, ben de dedim tamam geliyorum amına koyayım.
Ne yaptın onları, siktin mi amına koyayım?
Sana bir tane de bam vurdu, ikinci de bam vurdu sana, sen yere düştün, ondan sonra ben amına kodum bu çocuğu dedim, bir tane de vurdu yere düştü dedim, ondan sonra gitti ben. Diğeri de kaçtı benden, kaçtı, senin yanına yardıma geleyim dedim, anladın mı? Bir tanesi kaçtı, birini dövdüm. Biri kaçtı kaçtı, ondan sonra geri geldi levyeyle bir tane vurdu, geri çekildi bana da bam Ondan sonra bana bir tane vurdu kafama.
sakin ol, tamam sakin ol.
Orospu çocuğu. Ondan sonra bir tane de geri bir vurdum. Yere senin amına kodum bu çocuğunu. Yok ettim ha. İki tanesi.
Sen iyi misin? Sen onu söyle.
Biraz kötü hissediyorum.